Hayırlı günler hanımlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Abone değilseniz abone olmayı unutmayınız. Bugün sizlere çok güzel anne tülbenti kum boncuklu şöyle örümcekli tığ oya modelini göstereceğim. Çok güzel. İlk kenarı yaptım. Şimdi iki kenar, ikinci kenarımıza geçeceğiz hanımlar. Şöyle tığ batısını iki zincir yaparaktan hazırladım hanımlar. İpimi sabitleyeyim. İpimi tığın içine, tığ battığın içine sabitledim. Bir boncuğumuzu alıyoruz. Şöyle ufak bir örümcek çekiyoruz. Tığ battığın içine sabitliyorum. Tekrar bir kum boncuk alıyorum. Bir örümcek çekiyorum. Kum boncuğumuzun örümceğimizin telinde kalıyor hanımlar. Hemen yandaki tığ battığın içine sabitliyorum. Bir boncuk alıyorum. Örümceğimi yapıyorum. Yandaki tığ battığın içine sabitliyorum. Tığ batısını iki zincir yaparaktan hazırladık hanımlar. Şimdi boncuğumu alıyorum. Örümceğimi çektim. Tığ battığın içine sabitledim. Tekrar bir boncuk alıyoruz. Örümceğimiz. Örümceklerimizi uzun çekmeyelim hanımlar. Şöyle ne ufak ne büyük olsun hanımlar örümceklerimiz. Her tığ battığın içine bir örümcek sabitliyoruz. Örümceği tığ battı. Hemen yandaki tığ battığın içine sabitliyorum. Boncuğumu alıyorum. Bir örümcek yapıyorum. Yandaki tığ battığın içine sabitliyorum.
Boncuğumu aldım. Örümceğimizi çektik. Hemen yandaki tığ battığın içine sabitliyorum. Boncuğumu alıyorum. Evet hanımlar, boncuğumuzu aldık. Örümceğimizi çektik. Hemen yandaki tığ battığın içine sabitliyorum. Boncuğumu alıyorum. Boncuğumuzu aldık. Örümceğimizi çektik. Hemen yandaki tığ battığın içine sabitliyoruz. Boncuğumu alıyorum. Her örümceğin içinde bir boncuk oluyor hanımlar. Şöyle son boncuğumu alıyorum. Örümceğimi çektim. Son tığ battığın içine sabitledim. Tekrar bir sık iğne yapıyoruz. Aynı tığ battığın içine bir zincir çekiyorum. İpimi kestim hanımlar. Evet hanımlar, tekrar dönüyoruz başa. İlk yaptığımız kenarlar şöyle şu örümceklerimin ipimi tığıma sabitliyorum. Şurada örümceklerimizin ön kısmında olan teli çekiyorum. Hemen yandaki örümceğin telini de çekiyoruz. Ön kısmında kalan teli çekiyoruz. Boncuk şurada ön kısma yüzümüze doğru kalacak şekilde çekiyoruz tellerimizi. İpimi iki örümceğin örümcek telin içine sabitliyorum. üç boncuk alıyorum hanımlar. Şöyle üç boncuğumuzu Sabitliyoruz. üç boncuğumuzu sabitledik. bir, iki, üç zincir çekiyorum. Tığa iki doluyorum. iki boncuğun arasına sabitliyorum. iki, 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 iki çıkarıyorum. bir, iki, üç zincir çekiyorum. Şurada bu trabzan arkasına sabitliyorum. Tekrar bir, iki zincir çekiyorum. Trabzan arasına sabitliyorum. bir, iki zincir çekiyorum. Trabzan arasına sabitliyorum. beş tane iki zincir çekerekten trabzan üstünü dolduruyoruz. beş tane doldurduktan sonra bir, iki zincir çekiyorum. Hemen yandaki örümceğimizin ön telini çekiyorum. Tekrar ikinci örümceğimizin telini çekiyorum ve ipi iki zincirimi sabitliyorum. üç boncuğumu alıyorum. üç boncuğumuzu sabitledim. bir, iki, üç zincir çekiyorum. Tığa iki doluyorum. iki boncuk arasına sabitliyorum. iki, iki çıkarıyorum. bir, iki, üç zincir çekiyorum. Trabzanın üstüne sabitliyorum. Arasına şu zincirle trabzan arasına sabitliyorum. bir, iki zincir tekrar sabitledim. bir, iki. Toplam beş tane. İlk zincirimiz üçten oluşuyor. Diğer dört zincirimiz ikiden dolgu yapıyoruz. Toplam beş tane dolgu hazırlıyoruz trabzan üstünde. Tekrar bir, iki zincir çekiyorum. Hemen şu yandaki hemen örümceğin telini çekiyoruz. Diğer ikinci örümceğimizin telini de çekiyorum. iki zincirimi sabitliyorum. üç boncuğumu alıyorum. üç zincir çektim. Bu üç boncuğumu sabitledim. üç zincir çektim. Tığa iki doladım. iki boncuğun arasına sabitledim. iki, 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 iki çıkarıyorum. bir, iki, üç zincir çekiyorum. Şurada trabzan arkasına sabitliyorum. bir, iki.
Toplam beş tane dolgumuz olacak. iki zincir çekerek. İlk zincirimizi üç çekiyoruz hanımlar, unutmayalım. Sonra iki iki devam ediyoruz. bir iki zincir. Hemen yandaki örümceğimizin telini çektik. Daha sonra ikincisini çektik. iki zincirimi sabitliyorum. üç boncuğumuz aldık. Şöyle sıkalım, sabitleyelim. üç boncuğumuzu sabitledik. bir iki üç zincir çekiyorum. üç zincir çektik hanımlar. Tığa iki doluyorum. iki boncuğun arasına sabitliyorum. iki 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 bir iki üç zincir çekiyorum. Trabzan arasına sabitliyorum. bir iki. Trabzanımızın üstüne dolgu yapacağız hanımlar. iki zincir çekerekten bir iki bir iki bir iki bir iki zincir çekiyorum. Tekrar hemen yandaki örümceğimizin telini çekiyorum. Ön kısmın kısımda kalan ikinci örümceğimizin telini de çektim. İki zincirimi sabitledim. üç boncuğumu alıyorum. üç boncuğumu sabitledim. bir iki üç zincir çekiyorum. Daha iki doluyorum. iki boncuğun arasına sabitliyorum. iki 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 bir iki üç zincir çekiyorum. Trabzan arasına sabitliyorum. iki zincir çekiyorum. Tekrar trabzan üstüne sabitliyorum. iki zincir çektim. Trabzan arasına sabitledim.
Bir, iki zincir çekiyorum. beş dolgumuz olduktan sonra iki zincir çekiyorum. Diğer örümceğimin telini alıp çekiyoruz. Tekrar diğer örümceğimizin telini aldım, çektim. iki zincirimi sabitledim. Evet hanımlar, ikinci sıramız sırası da şöyle yap. Devam ediyor hanımlar. Diğer kenardan göstereyim size ütülenmemiş hali. Anne tülbentine çok güzel gidecek tığ oya modeli hanımlar. Yapanlara kolay gelsin diyorum. Bir de tekrar hatırlatayım. Abone değilseniz abone olmayı unutmayınız. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Yapanlara kolay gelsin diliyorum. Hayırlı günler.